Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta eşyalarımı göstereceğim ikinci bölümde yine. Bunu. Bu gördüğünüz gibi bilardo masası. Şöyle. Bu masalı koltuk. Bu normal koltuk. Bu klozet. Giriyorsun içine, işiyorsun ha. Bildiğin içine işimi. Tamam yaptım lan, bu kadar yeter. Dokuz şeyde şey gelmiş spanda. Onun yanına şimdi şöminede de biraz ısınalım. Abi böyle biraz ısınalım. İsterseniz yakından göstereyim abi. Şöyle. Şömine yak beni. Yanıyorum lan. Allah. İşte. Evet arkadaşlar. Emre niye mi gösterdim anlamışsınızdır zaten. Biraz garip biraz da. Şöyle de bir
Normal ara beni, hattım kapalı. Alo.
Anne yazsın.
Hattım kapalı, beni normal ara. WhatsApp'tan arıyorum seni. Tamam.
Evet şöyle piyano yaptım. Şöyle televizyon. Şu yanlarında bak. Bom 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 bom.
Benim bir tane hikayem vardı.
Berkay buradan nasıl kapanıyor Berkay?
Şöyle ismini bilmediğim bir süs.
Anne, benim bir tane Sütçü İmam diye bir hikayem vardı. Hiç gördün mü?
Şöyle bir PlayStation.
Orada dolabın üstünde. Kardeş, ay, televizyon.
Çok garip olsa bile yaptım işte. İşte buzdolabı.
Efendim?
Lan ödüm patladı.
Evet, namazdan geldik ha şimdi. Tereviye gideyim 3 akşamdır.
Şöyle koyalım. Sonra şu böyle bir buzdolabı.
Yapınca da aşağıda sıkıştırıcı oluyordu. Bu akşam ondan sonra yukarıda kalıyorduk. Şeyde şaşırdım. Hani oturuyorsun da hocayı bekliyorsun ya selam vermeye. Selam vermeden dün İkbal'e bağırdım. <laughs> Değil mi? Sevim secdesi yaptım ama gitti, bozulmuştur büyük ihtimal. Öyle yani. Dedim ona yarın akşam gelme dedim. Seninle uğraşamam. Gideyim oraya çişim geldi anneye de duruyor bak. Dedim ben kendim giderim kendi kafamı.
Şöyle de bir buzdolabı ateş etmeyin.
Berkay gelmiyor da o da geliyor da durmuyor pipirik pipirik.
Dur.
Aslında durursa öğrenir bir şeyler ama.
<laughs> Anne. Şöyle masa tenisi yaptım.
Öyle işte.
Evet arkadaşlar, ekranım karardı, şarj 5.
Yok be, öyle fazla kişi yok.
Arkadaşlar bir gariplik var.
Haber gene 30 kişi var herhalde.
Şöyle bir ineğe şunla yaptınız mı?
Ben arayamıyorum ha. Bugün 3 gündür telefon kapalı.
Gördüğünüz gibi basılı tutunca tablette ya da telefonda şöyle inek oluyor normal.
Ödemediydim parası yok. Aynen öderim.
Gördüğünüz gibi inek.
Aha.
Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bunu <laughs> yine ben öğrendim.
Sen ne yapıyorsun?
Akelot nerede lan? Akilut.
Rahat oluyor ama cami be.
Akilut.
Ne güzel. Yarım saatte kılıp geliyorsun eve.
Akelot nerede? İşte akelot alıyoruz arkadaşlar. Onun yanında da bir tane bir tür salmon ve fil.
On, 10.30'da başlıyoruz. Yok, çabuk değil, normal. Yani bana göre çabuk değil. Ben uyuşuk olduğum için.
En iyisi bir yere saklamak bunları.
10'da başlıyor zaten. Ezanın şeyde o tabii okunması falan 10'da başlıyoruz.
Annemle konuşuyor. Olur ne almayayım.
11'de bitiyor. Bir de iki rekatta bir selam veriyoruz. Aha.
Şöyle küçük bir yere tıkıştırayım onları.
Ay dedim ki ulan benim şansım herhalde. <laughs> İlk defa TV'ye gittim.
No.
<laughs>
Olsun. Kedi ağzından geberir.
Aha, veriyorsun. Bir de rahat işte. Bunalıyorsun ya, azıcık bir nefes alıyorsun işte.
Olmuyor.
Geli eve geleyim yüzüm olayım kıpkırmızı.
Seni öl, biz büyük yapalım. Salmon alıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar
Ya şey içine kısa kolu giyiyordum. Altına da şey üstüne de giyiyorum teraziyi.
kedimiz artık siyah oldu.
Böyle rahat oluyor. Geldim işte merdivenlerimi yıkadım. Hep kara noktalar vardı. Yıkadım onları da. Öyle işte. Ha, ev sahibi çeşme yeri varmış.
Geber.
İptal etmiş yukarıdaki. Ev sahibi dedi ki şey dedi çeşme şey yapacak. Asır İlhan da açı çeşmeyi dedi. Boruyu da bıraktı.
Sonra
İşte. Nasıl enişte? Düzelme yok mu?
evet arkadaşlar.
Çıkmadı mı yoğun bakımdan? Kim gitti kalıyor bak bak. Zor da olur açtı hastaneye gidecek.
Ondan sonra da aa yavru çıktı.
Hmm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal fişle de yaptınız mı gri beyaz oluyor.
Yani bir şey biri olacak yanında.
İşte arkadaşlar kediyle bilmeyen gizlilik de bu.
Allah yardım etsin Ramazan gününde bir de.
Çok garip ya.
Oğlum ne yapıyor oğlum? Niye?
Şuş.
Dikkat et kız, ateşin yükselmesin.
İnek, inek.
Ölçüyor mu ateşini?
Çok hızlıydı la, toz duman attı.
Midesin üfletmiş.
Lan vurmadım sana. Gel yavrucuğum.
Ey yavrum benim.
Gel geri zekalı.
<laughs> Hmm.
Kaçma lan kaçma.
Kaçıncı seviyedesin? Kaçıncı seviyedesin?
700 mü? Berkay teyzen 700'müş.
Olabilir.
Olabilir.
Gel. Yavrucuklarım. Ben bunların ikisini götür.
Ha, bana bak kim gitti akşam Survivor'da farkında mısın? Serkan mı gitti? İbrahim gitti. Şey gitti Efecan. Berkay Efecan elenmiş. Aa, hiç beklenmedik bir şey.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Videomuz çok kısa olduğu için özür dilerim ama vaktimiz doldu.
Hmm. İbrahim gitmez. İbrahim Kodaman. Ünlülerden de 4 kişi kalıyormuş. 3.